Bu büyük bir ödüldür ve bu İlim Yayma Vakfı'nın uzun bir tarihi vardır. Türkiye'de ilmin gelişmesi için çok büyük katkıları olmuştur ve bu, bu vakfın Türkiye yaptığı hizmetleri öğrenince ve bana ödül verecekleri öğrenince tabii çok memnun oldum. Bu vakfın görevlilerine gönülden teşekkür ederim beni takdir ettikleri için. Türkiye'de ilimin yayılması için büyük bir destektir. Gerçekten güzel bir şey ve bunu yapanları gönülden tebrik ederim. İyi bir araştırmacı meraklı olmalıdır. Araştırmanın, tabiatın sırlarını çözmenin kolay olmadığını baştan bilmelidir. Dünyada olup biten bütün çalışmalardan haberiniz olmalı. Özellikle teknik gelişmeleri bilmeniz lazım ki çalışmalarınızda kullanabilirsiniz. Yoksa on dokuzuncu asrın şartlarıyla yirmi birinci asrın bilimi yapılamaz. Hem teknolojide hem de bilimsel kavramlarda ne olup bittiğini bilmek lazım, okumak lazım, takip etmek lazım. Nobel'i aldığımın ilan edildiği gün Cumhurbaşkanımız Japonya'daydı. Özellikle Cumhurbaşkanımızla olan bu konudaki iletişimi anlatmak isterim. Orada bir Türk'ün Nobel'i aldığını öğrenmiş. Öğrenir öğrenmez hemen bana telefon etti ve tebrik etti. Türkiye için benim beklediğimin çok üstünde bir tepki oldu. Bütün Türkiye sevindi. Ben doktorluk yaptım. İnsanların acılarını gördüm. Kanserli hastalar gördüm. Onlara karşı çaresizliğimi gördüm doktor olarak. Çünkü yapacak bir şeyim yoktu. Ve anladım ki bunların çözümü temel bilim yapmak, o konuda yardımcı olmak, ondan ayrı tabiatı anlamak. İlim Yayma Vakfı'nın temel bilimlere destek vermesi beni gerçekten mutlu etti ve umarım ki gelecekte bu geleneği devam ettirirler.